Peki şimdi Paris Moda Haftası'nda fırtına gibiydi Hande Erçel.
Bilemiyorum.
İlk kez Söylemezsem Olmaz'a konuştu. Artık global bir marka haline mi geldi Hande Erçel? İzleyelim.
Paris Moda Haftası'nda fırtına gibi esen Hande Erçel'den eleştirilere inat, Söylemezsem Olmaz'a samimi ve bir o kadar da renkli açıklamalar.
Hande Hanım durup konuşuyor lütfen. Teşekkür ederim.
Öyle mi diyorlar hakkında?
Konuş.
Olay elbisesi ve güzelliğiyle dünyayı kendisine hayran bırakan ünlü oyuncu ayağının tozuyla neler söyledi? O artık global bir marka mı?
Evet, bu sefer böyle bir şey yapalım istedik. Çok da keyifli oldu gerçekten.
Son yılların en gözde kadın oyuncularından biri olan Hande Erçel, rakibi olarak gösterilen Serenay Sarıkaya'nın Ayşe Barım soruşturmasından sonra kabuğuna çekilmesiyle adeta zirvede rakipsiz kaldı. Serenay Sarıkaya daha lokal bir isim olarak kalırken Hande'nin şöhreti sınırları aştı. Gittiği her yerde Hollywood yıldızları gibi karşılandı. Her biri birbirinden özel kıyafetleri, saçı, makyajı, zarafeti ve tarzıyla tüm bakışları üzerine topladı. Hande Erçel Paris'te zirve yaptı. Haftayı Paris Moda Haftası'nın özel davetlisi olarak Fransa'da geçiren ünlü oyuncu resmen fırtına gibi esti. Dünyaca ünlü modacı Donatello Versace ile defilede buluşan Hande geçtiğimiz gün adeta şov yaptı. Katıldığı galada giydiği iddialı kıyafetiyle olay olan ünlü oyuncu gecenin yıldızı oldu. Hande Erçel'in keyfi yerinde. Dün akşam Türkiye'ye dönen yıldız oyuncuyu havalimanında muhabirimiz Mustafa Ağdağ görüntülemeyi başardı. Mutluluğu yüzünden okunan Hande ilk değerlendirmeyi yaptı.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok iyiyim. Her şey çok güzel. Teşekkür ederim.
Paris Moda Haftası. Evet, Paris Moda Haftası'nı soralım. Çok güzel geçti ve bu seferki tepkiler çok çok güzel.
Harika geçti. Çok teşekkür ederim. Gerçekten öyle.
Kıyafetiniz de çok konuşuldu.
<laughs> Gerçekten.
Kıyafetiniz de çok konuşuldu.
Evet, bu sefer böyle bir şey yapalım istedik. Çok da keyifli oldu gerçekten. Güzel tepkiler aldım.
Paris'ten oldukça memnun ayrılan ünlü oyuncu Hakan Sabancı ile ilişkisi hakkında da konuştu. Her şey yolunda diyen ünlü oyuncu hayranlarının yüreklerine su serpti.
Ama yani bu seferki enerjiniz neye bağlıydı? Ben Hakan Bey yanınızdadır diye düşündüm ama.
Hakan yanımda değildi çünkü iş için gidiyorum. İş için yani genellikle iş için gelmiyor. Daha çok tatillerde beraberiz artık.
Evlilik. Peki Hakan Bey'le ne zaman göreceğiz biz sizi?
Vallahi en yakın zamanda görürsünüz. Yani yarın öbür gün.
Evlilik dedi ama
Geçen gün de söyledim, o benim özelim.
bir şey diyeceğim.
Çok teşekkür
Bu
Ve gelelim Söylemezsem Olmaz yorumcularına. Mustafa bu kez saf değiştirdi.
özel bir röportaj oldu da burada sunucularıma da seslenmek istiyorum. Hande Hanım durup konuşuyor lütfen.
Teşekkür ederim.
Öyle mi diyorlar hakkında?
Konuşmuyor diyorlar ya bize.
Bu benimle ilgili değil, sizinle ilgili.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hadi iyi akşamlar.
Evet.
İş için gittim geldim her yere diyor, Hakan mı gelecek diyor imalı bir şekilde. İlk defa da bize konuşmuş Hande Erçel. Moda haftası dönüşü.
Vallahi <laughs> Hande Erçel pırıl pırıl parlamaya devam ediyor. Geçen dün evet baktım, takipçilerin yorumlarına baktım.
Hı.
Neler şey yapıyorlar diye.
Ne diyorlar?
Bir kere takipçileri son derece mutlu. Hande'nin böyle işiyle gücüyle haşır neşir olmasına, işiyle anılmasına, işine ağırlık vermesinden dolayı çok mutlular. Ayrıca da Hande de zaten işte yani Leyli'yi havada gördü. Paris, Milano, ondan sonra başka ne?
Suudi Arabistan'daydı daha
Arabistan.
Suudi Arabistan, Londra.
önce. Ondan evvel Londra'daydı.
Bakar mısınız?
Evet.
Yani tabii ki bu tür etkinliklerin aranılan yüzü haline geldi Hande. Ve çok güzel bir kız, çok güzel bir yüze ve vücuda sahip ve çok güzel bir askı olduğunu düşünüyorum. Giydiği her şey yakışıyor. Yani bilemiyorum, Hande'yi tutabilene aşk olsun.
Evet de yani şimdi Türkiye deyince dışarıdaki büyük moda firmaları, moda markaları öyle oldu. Hande Erçel ismini akıllarına getirmeleri ve Hande Erçel'i çağırmaları Türkiye deyince Türkiye'nin temsilcisi olarak. Çünkü onlar burada iş yapacaklar. Niye Hande Erçel'i oraya çağırıyorlar? Burada mal satacaklar. Bütün o büyük firmalar. Türkiye'de 80 milyon insan var. Bunun 45-50 milyonu kadın. Bir kısmına satsak tamam. Yani bu doğru mu? Acaba Hande Erçel mi Türkiye'nin kadın yüzü? Yani tam olarak Hande Erçel mi? Bence
Yani şu an öyle görünüyor. Bence bir mahsuru yok. Çünkü bu alanda, bu konuda gayet başarılı.
yani ama oyuncu model değil ki, askı değil ki, esas işi askılık değil yani.
Şimdi ama öyle bir fiziğe sahip ki Bilal Beyciğim, önemli değil.
Esas işi. Hı.
Yani önemli olan kendi markasını bu tür etkinliklerle bilinir hale getiriyor.
Mesela bir Güzide Duran olsa ha derim tamam.
Model yani, evet.
Model bu işi 10 senede New York'ta yaptı.
Ya şimdi
Manken olarak çıkar, ha, gitsin Paris'te de yürür podyumda.
Hande bir
Milano'da da yürür podyumda.
selebriti isim olarak da katılıyor o davetlere. Sadece oyunculuğuyla veya manken veya düzgün fiziğiyle değil.
Evet.
Yani Türkiye'nin tanınan isimlerinden bir tanesi. Yani mankenmiş, oyuncuymuş veya cemiyetteymiş önemli değil ki. O önemli olan dikkati çekti mi? Çekti. Yani bugün Donatella ile kaç tane insan yan yana durdu da resim verebildi?
Doğru.
Yani
Donatello ver, evet o olay güzeldi. Bir şık bir PR'di Hande içinde, marka içinde, reklam anlamında.
o PR'dı ama işte evet, doğru hareketler, doğru strateji uyguluyor. Hande ne yapıyorsa şu an doğru yapıyor ve devam da etmeli bu şekilde. Ama ben yine de söylüyorum, Hakan'la aralarında bir mesafe, Hakan'ın böyle bir vurdum duymazlığı var Hande'ye karşı.
Ya yok, ona cevap verdi işte.
Onu da göz ardı edemem.
Ona cevap verdi.
Verdi her cevaplara ya evet ama Hakan bundan önceki işlerinde niye yalnız bırakmıyordu Hande'yi?
İş bu diyor yani, bu iş diyor. İşteydim ben orada diyor. Hakan niye gelsin diyor. O zaman da yani herhalde ona göre ayarlamışlardı şeylerini, programlarını.
İlişkinin başı diye mi?
Öyle programlarını ona göre ayarlamışlardı. Hakan'ın da mutlaka yapacak işleri vardır yahu. Niye? Hani dedim ya, sepet gibi yanında mı taşıyacak Hande sevgilisini?
Vallahi öyle gördük.
Olmaz ki o da yani bir erkek kadının peşinde iş.
Vallahi Hande menajerini bile yanında taşıyordu yurt dışına gittiği her yerde.
O menajer canım, o iş.
O hayır Ayşe Barım değil, Ayşe Barım'ın yardımcısı bir hanımefendi var.
Heh.
Biraz böyle balık etli, orta boylu bir kadın.
Hı hı.
Bütün işlerini o yapıyor. Hep de yanlarında bütün törenlerde.
Tamam, o
Öyle.
Nasıl duracaksın, ne yapacaksın falan.
menajer.
Hatta bir yerde el ele tutuşun diyor Hande ile Hakan'a. Onlar el ele tutuşuyorlar.
Ha, Allah Allah.
O kanda, o kanda.
Evet, ilginç bazı
Kan.
O.
görüntüler de var. Böyle yapıyor.
Tamam, o şey.
Onlar el ele tutuşuyor falan.
O bir hayır kurumu için düzenlenen bir baloydu.
Hmm.
Dünyaca ünlü. Oraya bir de bağışta bulunmuştu Hakan. Ve o baloya da parayla satın alarak biletleri çok büyük paralarla gitmişlerdi.
Acaba Hakan Hande ilişkisi de bir proje ilişkisi olabilir mi?
O bir baloydu. Yok canım, değil artık sen de yani değil ya.
Ha, değil. Niye?
Esas burada Mustafa Ağa'da bak, burada çocuk diyor ki muhabirlerim, sunucularımız diyor hiç konuşmuyorsunuz diye şikayet ediyorlar diyor.
Ama baksana. Evet. Aha.
Konuşun diyor lütfen diyor. Senin sorunun diyor, benim sorunum değil diyor. <laughs> Yine konuşmuyor. Yine konuşmuyor ya. Bir şey söyle bak, hiç espri yapıp kaçıp gidiyor
Ay.
Hiç yüz ifadesi değişmiyor.
yine.
Hep aynı gülümseme, aynı kaçamak cevaplar.
Değişmiyor.
Kısa kısa ve kaçamak cevaplar.
Evet. Şirin kız.
Evet.
Ha, evet, tatlı kız, evimizin tatlı kızı.
Görüntüleri tatlı kız, şeker kız kendi.
Evet ama herkes böyle değil. Herkesin bir saatleri oluyor ya, insan bazen daha farklı tepkiler verebiliyor. Hiç Hande'de görmedik. Hep aynı ifadede.
Profesyonel, profesyonel davranıyor.
Evet. Ona ne söylendiyse onu çok güzel yapıyor. Kariyeri için.
Mustafa'ya da vallahi tebrik ediyoruz. Ne yaptı ne etti yakalamış özel haberimiz, süper.
Evet, özel haberimiz bu arada. Sevgili Mustafa yakalamış havalimanında Hande Erçel'i.
Evet. Vallahi ne diyelim, Hande
Yani en mutlu olduğu olayda bile bu kadar kısa konuşuyorsa yani Hande'den hakikaten bir cevap almak çok zor ya. Burada konuşma kabiliyeti yok.
Kabiliyeti yok bak. Yaşadı, evet bak bu çok önemli bir şey.
Heh, olay bu ya.
Bu yani
Olay bu ya.
kendini ifade etme kabiliyeti
hani
Evet evet ya.
yok.
sunma, kendini yaşadıklarını, yaptıklarını anlatabilme, ifade edebilme
Bunu ben söylesem bunu evet.
Seni
yeteneği başka bir şey.
Beni linçlerlerdi ya.
linçlerlerdi şimdi. <laughs>
Bak Hande Erçel hayranı.
Beni de ben
Hande Erçel hayranısın değil mi?
Ben
linç falan
Seviyorsun değil mi
beğeniyorum.
düşünen biri değilim.
Hande'yi? Bak sevdi, sevdi.
Kitabın ortasından konuşurum ben, onu
Heh, tamam.
Evet.
Evet.
düşünmeden konuşurum.
Evet.
Çok çok da seviyorum Hande'yi, çok da beğeniyorum ama kabiliyet, konuşma, kendi ifade etme kabiliyeti o kadar yok.
Pınar sağından solundan konuşur.
Ama ışıl ışıldı.
Evet.
O elbisesiyle, o dünyaca ünlü markanın elbisesiyle de gerçekten ışıl ışıldı.
Evet. Çok güzeldi.